İyi dersler değerli öğrenci arkadaşlarım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayfa yüz yetmiş altı on birinci soruya kadar gelmiştik. Tabloda x ile y arasındaki bağıntı verilmiş. Buna göre aralarındaki ilişkiye veren fonksiyonu bulacağız. Bunun için arkadaşlar yapılacak iş oldukça açık. Öyleyse arkadaşlar y eksi bir iken x bir olmalı. Y dediğimiz biliyorsunuz fx. Eksi bir eşittir. X bir olduğu için a artı b eksi bir eşit. Y bir iken x ne? iki. Öyleyse iki a artı b bir eşittir. Bu iki denklemi birlikte çözersek, bunun için alt alta toplarsak, ikincinin işaretini değiştirelim tabi. B'ler gider. Eksi iki eşittir. Eksi a, a buradan ikidir. Birinci denklemde a'yı yerine yazarsak iki artı b eşittir eksi bir olduğu için b nedir? Eksi üçtür. Bizim aradığımız neydi? A B idi aslında. Fx eşittir iki x eksi üçtür. Ne yaptık arkadaşlar? A yerine B yerine yazdık. Böylece cevap nedir? D şıkkıdır. Tabi burada test mantığı açısından şöyle de çözülebilir. X yerine bir yazdığınızda eksi biri, atıyorum x yerine üç yazdığınızda y eşittir üçü veren hangi şıksa cevap odur arkadaşlar. Nitekim x yerine üç yazdığınızda iki çarpı üç altı eksi üç y üç. iki çarpı dört sekiz eksi üçten y nedir? beştir. Bu şekilde de çözülebilir. Ama tabi artık okullarda yazılılar klasik olduğu için bu şekilde çözmekte yarar var. Karelerle bir örüntü oluşturulmuş. Birinci adımda bir tane kare. İkinci adımda bir artı iki üç tane. Daha doğrusu birinci adıma iki tane kare ilave edilmiş. Üçüncü adımda ikinci adıma üç tane kare ilave edilmiş. Bu nedenle bir artı iki artı üç yazabiliriz üçüncü adım için. Aynı şekilde arkadaşlar dördüncü adım nedir? bir artı iki artı üç artı üçüncü adıma dört tane kare eklenmiş. Bu nedenle artı dört yazabiliriz. F on dördü bulabilmemiz için arkadaşlar x'e bağlı bir fonksiyon yazmamız gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar devam edelim. X'inci adımdaki kare sayısı ne olur? Madem ikinci adımda bir artı iki, üçüncü adımda bir artı iki artı üç, dörtte birden dörde kadar olan sayıların toplamı. X'inci adımdaki karelerin sayısı da ne olacaktır? X'e kadar olan sayıların toplamı olacaktır. birden x'e kadar olan sayıların toplamını nasıl bulacağız arkadaşlar? Son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü iki. Böylece fx fonksiyonu ne yapmış olduk arkadaşlar? Bulmuş olduk. Şimdi f on dördü kolayca bulabiliriz. X yerine on dört yazarsak on dört çarpı on beş bölü iki sadeleştirirsek yedi çarpı on beş yüz beştir.
F fonksiyonu orijine göre simetrik olduğu için tek fonksiyondur. Tek fonksiyon olduğuna göre fx eşittir eksi f eksi x yazabiliriz. Ayrıca arkadaşlar tek fonksiyonda kesinlikle x'in üssü çift olamaz. Bu nedenle x üzeri dördün katsayısı olan m eksi altı sıfırdır. Buradan da m değeri nedir? altıdır. Şimdi bulmuş olduğumuz m eşittir altı değerini hem şurada hem şurada yazalım. Ayrıca arkadaşlar eksi f eksi x'in yerine ne yazabilirim? Fx yazabilirim. Öyleyse şurası nedir? Fx'tir. Bu durumda sol taraf ne oldu arkadaşlar? Fx artı fx oldu. Sağ taraf şurası zaten sıfırdı. altı yazdığımızda altı x küp artı altı x iki dört x. f ikiyi arıyoruz. X yerine iki yazarsak f iki artı f iki eşittir altı çarpı ikinin küpü sekiz artı sağ taraf ne olur? elli altı olur. f ikinin bir tanesi kaçtır? yirmi sekizdir. Evet arkadaşlar on dörde geldik. Sorunun hepsini okumaya sanırım gerek yok. Bize lazım olan noktalara vurgu yapalım. X hafta sonunda şirket kasasında ne kadar para var? O parayı veren fonksiyonu bulacağız. Kasada arkadaşlar başlangıçta ne kadar para var? elli bin T L var. Çünkü sermayeymiş bu. Öyleyse elli bini şöyle bir yazalım. Haftalık altı bin T L geliri olduğuna göre X hafta sonunda kasaya ne kadar para eklenecek arkadaşlar? Hafta sayısı çarpı altı bin T L'ye kadar. Öyleyse artı altı bin çarpı X. Her hafta üç bin altı yüz T L harcadığına göre arkadaşlar X haftada ne kadar harcar? X çarpı üç bin altı yüz kadar harcar. Öyleyse harcamayı ne yapmamız gerekiyor? Çıkarmamız gerekiyor. üç bin altı yüz X. Buna göre arkadaşlar şurası iki bin dört yüz X. Zaten elli bin burada vardı. Öyleyse fonksiyon nedir? Budur arkadaşlar. Buna göre cevap hangisi arkadaşlar? elli bin artı iki bin dört yüz x nerede var? C'de var. Verilen parabol x ekseni teğet arkadaşlar. X karenin katsayısı belli olmadığı için iki durum olabilir. Yani ya şu şekilde olabilir ya da şu şekilde olabilir. Hangi şekilde olursa olsun her ikisinde de tepe noktasının ikinci bileşeni nedir? Sıfırdır. Tepe noktasının ikinci bileşenini hangi formülle buluyorduk arkadaşlar? dört A C eksi B kare bölü dört A ile buluyorduk. Aslında F R ile de buluyorduk ama burada R'nin değerini bilmediğimiz için bu formülü kullanmamız gerekiyor. Bu nedir? Sıfırdır. Öyleyse, öyleyse dört A C eksi B kare nedir? Sıfırdır. Buradan da dört çarpı A çarpı C nedir? B kare eşittir. Şimdi dönelim fonksiyona. A, B, C yerine yazalım. A ne burada arkadaşlar? M. Öyleyse dört çarpı M. C bir bölü dört eşittir B'nin karesi. B eksi M eksi iki olduğu için M eksi ikinin karesini almamız yeterli.
Dörtler sadeleşir. Sol taraf m olur. M eksi ikinin karesini açarsak m'nin karesi eksi dört m artı dört. Buradan da m kare eksi beş m artı dört eşittir sıfır olur. Bu denklemi çözersek çarpımları artı dört, toplamları eksi beş olacak şekilde şöyle iki sayı yazabiliriz. Öyleyse m'nin bir tanesi artı dört, diğeri artı birdir. Şıklarda hangisi var arkadaşlar? Olabilir demiş zaten. Buna göre cevap ne arkadaşlar? A. Nitekim arkadaşlar bakın şıklarda bir yok. bir olamaz zaten. O zaman karışır. biri mi seçeceğiz, dördü mü seçeceğiz? on altıdayız arkadaşlar. Sağ tarafta fx'in grafiği verilmiş. Bir tane üçgen var. Üçgenin alanı soruluyor. Parabolün denklemi buysa arkadaşlar tepe noktası bu B noktası. Hemen şuradan ne diyebiliriz tepe noktasını? dört sıfır diyebiliriz. Bunu neye göre söyledim arkadaşlar? Şu bilgiye göre söyledim. Herhangi bir fonksiyonun denklemi şöyleyse y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklindeyse tepe noktası r k'dır. Burada en sonda sıfır olduğu için dört sıfır aldık tepe noktasını. Öyleyse arkadaşlar O B uzunluğu dörttür. A noktasında x sıfır olduğu için fonksiyonda x'in yerine sıfır yazarsak, yani f sıfırı bulursak sıfır eksi dördün karesinden A noktasının koordinatı ne olur? on altı olur. Burası on altı ise O A uzunluğu nedir? on altıdır. Öyleyse üçgenin alanı dört çarpı on altı bölü ikiden nedir? otuz ikidir. Bir parabolün tepe noktası arkadaşlar y ekseni üzerindeyse birinci bileşeni sıfırdır. Birinci bileşen dediğimiz ne arkadaşlar? Eksi b bölü iki a. Eksi b bölü iki a sıfırsa b nedir arkadaşlar? Kesinlikle sıfırdır. Öyleyse iki a eksi dört sıfır olduğuna göre a eşittir iki. on sekizinci soru güzel bir parabol sorusu arkadaşlar. Daha doğrusu parabolle ilgili bir problem. Çözüme geçmeden arkadaşlar hemen şunu belirteyim. Bu bilgilerle sorunun cevabı bir türlü çıkmıyor. Köklü çıkıyor. Ancak beş metre değil de altı metre olursa cevap ne oluyor? elli oluyor. Buna göre çözeceğim ben şimdi. Bu soruyu normal bir parabole dönüştürmek için arkadaşlar şöyle bir koordinat düzlemi çizmemiz gerekiyor. Burası y ekseni, yatayda x ekseni. Uzaklık altmış metre olduğu için arkadaşlar orijinle şu noktanın arası altmış metre. Dolayısıyla tepe noktasının birinci bileşeni arkadaşlar bunun yarısı olan otuz olacak. En yüksek yerden on metre yükseldiği için aşağı taraftaki bir metre hiç dikkate almadığımız için parabolün ikinci bileşeni dokuz olacak. Öyleyse tepe noktası otuza dokuz. İsterseniz burayı daha düzenli arkadaşlar. Aşağıda yeni bir şekil üzerinden devam edelim.
Yerden yüksekliği altı metre olarak aldığımız için arkadaşlar aşağı taraftaki bir metreyi de dikkate almayacağımız için dolayısıyla ordinatı bu kez beş alacağız. Kısaca arkadaşlar tepe noktasının koordinatları otuz dokuz olan bir parabolde ordinatı beş olan noktaları bulmaya çalışacağız. Tabi parabol nereden geçiyor? sıfır sıfır ve altmış sıfırdan geçiyor. Tepe noktası R K olan bir parabolü biz şu şekilde ifade edebiliyoruz. Öyleyse tepe noktası otuz dokuz olduğuna göre bu parabolün denklemini şöyle yazabiliriz. A çarpı x eksi otuzun karesi artı dokuz. Ancak burada neyi bulmamız gerekiyor? A'yı bulmamız gerekiyor. A'yı bulmak için de parabol sıfır sıfırdan geçtiği için ne yapacak arkadaşlar? Bu denklemi sağlayacak. Yani F sıfır sıfır olacak. Öyleyse sıfır eşittir A çarpı x'in yerine sıfır yazarsak eksi otuzun karesi dokuz yüz artı dokuz. Buradan da A ne olur? Eksi dokuz bölü dokuz yüzden eksi bir bölü yüz olur. Şimdi dönüp bu değeri şurada yerine yazacağız arkadaşlar. Yerine yazdığımızda fx eşittir eksi bir bölü yüz çarpı x eksi otuzun karesi artı dokuz. Şimdi asıl aradığımız noktaya odaklanalım arkadaşlar. Biz yüksekliği altı olan, daha doğrusu parabolde ordinatı beş olan noktanın apsisini arıyoruz. İki tanedir bu arkadaşlar. Çünkü şöyle çizdiğinizde ordinatı beş olan iki tane değer vardır. Nitekim biz burada şimdi iki tane değer bulacağız. Fx yani ordinat beşti. Öyleyse beş eşittir eksi bir bölü yüz. X ne arkadaşlar? Bilinmiyor zaten. X arıyoruz. Artı dokuz. Bu durumda şurası ne olur arkadaşlar? Eksi dört olur. Her ikisi de eksi olduğu için bir bölü yüz eksileri hiç yazmayalım. Çarpı x eksi otuzun karesi eşittir dört. Devam ettiğimizde x eksi otuzun karesi dört yüz olur. Neyin karesi dört yüzdür? yirminin bir de eksi yirminin. İki tane x değeri bulacağız demiştik. Bakın x'lerden bir tanesi elli, diğeri ne olur? on olur. Yatayda ulaştığı uzaklık aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Yatay dedi arkadaşlar apsis oluyor zaten. Bulmuş olduğumuz bu değerlerden bir tanesi on, şurası on, şurası da elli. Şıklarda sadece elli olduğu için cevap D şıkkı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu tip sorular oldukça detaylı yorum içeriyor. Dolayısıyla çözüm yolu bence bol bol soru çözmekten geçiyor. Ama tabii önce parabolle ilgili temel noktalar mutlaka çok iyi bilinmesi gerekiyor.
on dokuzuncu soruda tepe noktası verilmiş. Öyleyse hemen tepe noktasının formülünü kullanalım. Birinci bileşen olan bir ne eşit arkadaşlar? Eksi b bölü iki a eşit. Burada b a olduğu için eksi a bölü a üç, iki çarpı üç altı. Şuradan a nedir? Eksi altıdır. Bulduğumuz değeri yerine yazalım. Y eşittir üç x kare eksi altı x artı b. F bir sekiz olduğu için, çünkü tepe noktası fonksiyonun üzerinde sağlaması gerekir. Öyleyse üç çarpı birin karesi bir olduğu için eksi altı çarpı bir artı b sekiz. Şurası ne olur arkadaşlar? üç eksi altı eksi üç artı b eşittir sekiz. B eşittir on bir. İkisinin çarpımı nedir? A çarpı B soruluyor. Eksi altmış altıdır. Hemen arkadaşlar bu fonksiyonun eksenleri kestiği noktaları bulabiliriz. X sıfır olduğunda şuraya sıfır yazın. Y nedir? dörttür. Öyleyse burası sıfıra dört. A B noktalarını da bulabiliriz. Nasıl? dört eksi x kareyi sıfır eşitlersek x ekseni kestiği noktaları bulmuş oluruz ki o da A ve B noktaları oluyor zaten. X kare eşittir dört olduğu için diğeri nedir? Eksi ikidir. Öyleyse şurası eksi ikiye sıfır, şurası ikiye sıfır. O D uzunluğu dört olduğu için arkadaşlar C D ile O D eşit olarak verilmiş. Öyleyse D'nin koordinatları sıfıra ikidir. Şimdi bu doğrunun denklemini bulmamız gerekiyor. Geçtiği noktalar belli. Öyleyse arkadaşlar D'nin denklemini hemen yazabiliriz. Nasıl hemen yazabiliriz? iki bölü ikiden eğim bir olduğu için x, y ekseninde sıfır ikiden geçtiği için artı iki. E noktası hem parabolün hem de doğrunun üzerinde. Öyleyse doğrunun denklemi ile parabolün denklemini ortak çözerek E noktasını bulacağız. Zaten noktanın birisi belli. dört eksi x kare eşittir x artı iki. X kareyi sağ tarafa alalım. Çünkü x karenin katsayısının artı olması işimizi kolaylaştıracak. Artı x, dördü bu tarafa atarsak iki eksi dört eksi iki eşittir sıfır. Bu denklemi çözelim. Çarpımları eksi iki, toplamları artı bir olacak şekilde artı iki eksi bir var. Bunların zıt işaretlisi denklemin kökleridir arkadaşlar. Kökün birisi eksi iki olur buradan. Diğeri artı bir olur. Eksi ikiyi zaten yazmıştık. Öyleyse şu noktanın apsisi ne arkadaşlar? bir. Ordinatını bulmak için de doğru da yerine yazarsak y eşittir bir artı ikiden üç. Buradan da E noktasının ordinatı üç. Bize de zaten ordinat soruluyor.
Karın en fazla değeri sorulduğuna göre önce karın fonksiyonunu bulalım arkadaşlar. Kar neydi? Satış eksi alıştı. Öyleyse bu iki fonksiyonun farkını yazarak yazacağımız fonksiyon kar fonksiyonu olacak. İkisinin farkını alalım arkadaşlar. Önce satışın fonksiyonunu yazalım. Bundan alışı çıkaracağız. Bu nedenle ikisinin de işareti değişiyor. Fx'i yazacak olursak eksi x kare artı sekiz x artı otuz beş. En fazla kar için bunun en büyük değerini bulacağız. Bunun için f eksi b bölü iki a bulunmalı. F eksi b bölü iki a ne olur arkadaşlar? Eksi sekiz bölü a eksi bir olduğu için iki ile çarptığımızda eksi iki olur. Buradan f dört karşımıza çıkar. Demek ki f dördü bulmalıyız. F dördü bulmak için fonksiyonda x'in yerine dört yazacağız. Yazalım. Eksi on altı artı otuz iki artı otuz beş eşittir on altı artı otuz beşten en fazla kar nedir? elli bir T L'dir. Y şirketin maliye durumunu gösteriyor. X yılı gösteriyor. sekizinci yılda dediği için arkadaşlar x eşittir sekiz için y değerini bulmamız gerekiyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Fonksiyonun denklemini yazmamız lazım. Fonksiyonun x ekseni üzerine geçtiği noktaları belli olduğuna göre fx eşittir a çarpı x artı beş çarpı x eksi yedi yazılabilir. A'yı bulmak için şu noktayı kullanacağız. Bu noktada x sıfır, y eksi otuz beş. Öyleyse eksi otuz beş eşittir a çarpı x'in yerine sıfır yazdığımızda beş çarpı eksi yedi olur. Buradan da a ne çıkar? bir çıkar. Şurada yerine yazarsak fx eşittir. biri yazarsak çarpma işlemi olduğu için yazmaya da gerek yok. X artı beş çarpı x eksi yedi. X eşittir sekiz için y değerini arıyorduk. Öyleyse y eşittir sekiz yazarsak x'lerin yerine on üç. Şurası bir olduğu için cevap nedir? on üç bin T L'dir. Böylece arkadaşlar soruların tamamını bitirmiş olduk. Umarım beğenirsiniz, beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Aman kendinize çok iyi bakın.